Ekim ayında zaten her ortamda biz zaten söylüyorduk. Turizm uzayacak diye düşünüyorduk biz zaten. 20 Kasım'a kadar bu uzayacağını zaten varsayıyorduk biz. Bu da öyle oldu. Yani 10 Kasım'a kadar çok ciddi bir şekilde rezervasyon alarak otellerin dolulukları gayet tatmin edici bir doluluklardaydı. Ama 15-20 Kasım'dan itibaren artık otellerin birçoğu kapanmaya başladı. Ama ara tatilde açık olan otellere çok güzel bir şekilde bir faydası oldu. İç pazarda da küçük de olsa bir canlanma yaşadık açıkçası. Az da olsa hareketlendirdi tabii ki. Yani otellerin kapanacak olan otellerin bir hafta sonra kapatma imkanı buldu böylece. Bu da iyi oldu diye düşünüyorum. Üçüncü yaş grubu özellikle şu anda gelmeye başladı. İlerleyen tarihlerde spor turizm de yine bir şekilde önem kazanacak. Biliyorsunuz Antalya'da ciddi bir şekilde bir futbol kampları yapıyoruz. Bunun yanında başka kamplarımız da var. Federasyonun düzenlemiş olduğu kamplar var. Oteller, açık olan oteller, toplantı salonu büyük olan oteller bundan çok net güzel bir şekilde faydalanabiliyor zaten. Kongrelerde oluyor bununla ilgili. Kongrelerden daha çok toplantı grupları daha çok oluyor. Bayi toplantıları oluyor ve bunlardan da faydalanıyoruz.
Şu anda elimizdeki rakamlar İngiltere pazarına açıkçası. İngiltere pazarı çünkü çok erkenden sezonun satışlarına başlıyorlar ve başladılar da ve bunu da İngiltere fuarında güzel bir şekilde meyvasını gördük. Ben Mart ayında biliyorsunuz ITB fuarı olacak. Ondan önce Utrecht fuarı olacak. Orada da eğer güzel sonuçlar alırsak bir şekilde bize 2025'in hangi boyutta olacağını bize gösterecektir diye düşünüyoruz. Erken rezervasyon iç pazarda da çok ciddi bir şekilde bir önem kazandı. Birçok artık iç pazar misafirimiz erken rezervasyonun avantajlarının farkında. Burada %35, %45'lik bir indirimlerden söz konusu. Geçen yılda bu senenin erken rezervasyon oranı %70'e kadar artmıştı. Bu çok pahalı olan oteller, çok pahalı olan diyen oteller en son gelen, yani erken rezervasyondan faydalanmayan insanlar olduğundan dolayı fiyatlarımız tabii onlara pahalı geldi. Ama Antalya bölgesine gelen iç pazar misafirlerimizin %70'i erken rezervasyondan faydalandı diyebiliriz.